Anlattın mı?
Evet abi.
Başımız sağ olsun abi.
Karacaahmet'in cenaze işlemleriyle senin ilgilenmeni istiyorum Erhan.
Tamam abi. Nereye defnetmemiz uygun olur?
Bunu onun arkadaşlarıyla konuşacaksın. Bu adam eski kabadayılardan. Seyfo dayının ahbaplarına git, selamımı söyle. Nereye, nasıl bir merasimle defnedilmek istediğini onlar bilirler. Hepsiyle ilgileniver. Orada dostlara da başsağlığı dile. Yakında mekanımız belli olacak. Gelmek isteyen olursa buyursun oraya gelsin.
Tamam, söylerim abi.
Cahit, Yusuf'un bir resmi olacaktı. Onu Erhan'a göster. Tarif et.
Tamam abi.
Cenazede gözünü dört aç. Yusuf oralarda olacaktır. Ona benim çağırdığımı söyle.
Tamam abi.
Hadi.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen.
Erdem, burada tapınakçıların eski mekanları var. İstanbul'daki birimlerin hepsi nakledilmiş. Yeni mekanlarını bulmamız gerekiyor.
İlk adreste bir güvenlik şirketi gözüküyor.
Evet, dün kontrol ettim. Mekanı boşaltmışlar. Yeni adreslerini bulabilir misin?
Bu biraz zaman alacak.
Tamam, ben çıkıyorum. Bir iz bulursan beni haberdar edersin.
Tamam.
Sağ ol Erdem.
Abi Erdem tapınakçıların mekanlarını araştırmaya başladı.
Tapınakçıların yerlerini tespit edinceye kadar elimizin altındaki uzantılarıyla ilgilenmemiz gerekiyor.
Fehmi'ye mi gidiyoruz abi?
Evet, artık onunla konuşmamızın zamanı geldi.